Hay Allah. İyi tamam, tamam. İrfan savcılığa gitmemiş Süleyman Bey.
Ne? Nasıl gitmemiş?
İfade vermemiş, itiraf etmemiş yani.
Nasıl olur ya? O adam çocuğu için her şeyi yapar.
Yapmamış işte Süleyman Bey. Hemen veriyorum. Hakan Bey.
Söyle.
Alo baba. İfade verdi mi İrfan?
Yok, gitmemiş. O iş yattı.
Ne demek gitmemiş?
Buradan çıkamıyorum. İrfan sözünü tutmamış demek.
Baba ben bunu ne yapacağım şimdi?
Bir müsaade eder misin? İrfan'a ifade vermezsen işini bitiririm demedim mi?
Dedim. Çocuğunu bir daha göremezsin dedim.
O zaman gereğini yap.
Baba. Yap, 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 yap diyorsun ama el kadar bu. Baban nerede? Hani seni kurtaracaktı.
Gelir birazdan.
Gelir. Allah benim babamın da senin babanın da belasını versin.
Vermesin, çok üzülürüz.
Arkanı dön. Arkanı dön, arkanı. Arkanı dön. Geç şuraya. Geç. Geç. Geç.
Seni nereye bırakayım amirim?
Söyleyeceğim ben birazdan.
Alo.
Alo İrfan, ne yaptın? Yetiştin mi?
Bayan, alo. İrfan kocam mı? Kaza olmuş burada, baygın yatıyor. Ambulansı aradık.
Ne? Kaza iyiymiş. Alo. Deniz. Dur, dur abi, dur, dur, dur. Bekle sen burada beni, tamam mı?
Tamam amirim.
Al götür şunu. Al götür sen hallet.
Hakan! Hakan orada mısın? Duyuyor musun beni?
Buradayım. Buradayım.
Babanın başına gelenleri duydum. Aramak istedim seni. İyi misin diye. Çok üzgünüm. İyi misin?
Bir hata oldu. Ama babam çıkacak yakında. Ayşe, ben şu an müsait değilim. Sonra konuşalım. Kapatıyorum.
Hakan bir dakika dur, beni dinle. Hani hatırlıyor musun bir kere sen beni yemeğe götürmüştün. Ben sana demiştim ki sen babana hiç benzemiyorsun. Hakan sen babana hiç benzemiyorsun. Süleyman Bey'i biraz tanıdım ama senin kalbini gördüm Hakan. Kendimden biliyorum.
Git Allah aşkına ya Ayşe, nereden bileceksin ki?
Ben de babama benzemiyorum çünkü. Çünkü senelerce ne istediyse söyledim. Duymak istediği her şeyi söyledim, yaptım. Köpeği oldum ben.
Sevdim peki.
Hayır sevmedi çünkü sevmek böyle bir şey değil.
Ayşe, sen bunları bana neden şimdi söylüyorsun?
Bilmiyorum. Yeni fark ediyorum. Yeni görüyorum çünkü ben de ve seninle paylaşmak istedim. Bize senelerce dediler ki babanın sözünden çıkma. Babana güven. Baban doğruyu söyler. Değil. Hakan değil öyle. Ben babamı hiç dinlemedim biliyor musun? Hiç sözünde durmadım. Hep sözünden çıktım ve hiç pişman değilim, yemin ederim. Sen mafya babası Süleyman'ın oğlu değilsin. Seni Hakan olarak görmek istiyorum.
Dur, dur, dur. Mehmet! Mehmet! Mehmet dur! Dur, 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 dur! Dur, dur, dur. Mehmet! Mehmet, Mehmet!
Deniz. Deniz. Deniz.
Tamam, sakin ol. Bir şey yok. Her şey yolunda. Deniz'e ulaştık, birazdan Egemen getirecek.
Ne yaptın? Sizinkilere mi haber verdin?
Hayır, kimseye haber vermedim. Merak etme.
Oh. Şükür Allah.
Ben kendim aradım Hakan'ı.
Şükür Allah. Allah'ım sana şükürler olsun. Alo.
Kaçıp gittin mi diye merak ettim.
Şu an konuşabilecek vaziyette değilim.
Ne zaman müsait olursun?
Ben seni arayacağım.
İrfan. Ne oluyor ya?
İlayda.
Anladım.
Anlamadım.
İlay olduğunu anladım.
Rezil bir adam olduğumu düşünüyorsun değil mi?
Benim ne düşündüğüm gerçekten senin için önemli mi?
Hı hı.
Sedat abiyi arayayım da şu Süleyman'ın çocuk kaçırdığının dosyasını işletsin.
Arama ne olursun. Sedat'ın bilmesine lüzum yok.
Adam çocuğunu kaçırdı İrfan.
Deniz iyi dedim biraz önce. Buraya da gelecek. Göreceğim onu.
Süleyman'ın seninle derdi ne? Deniz'i bırakmak için Hakan senden ne istedi İrfan?
Parasını işte. Parasını istiyor daha ne istesin. Yani ne olursun kendi meselemi kendim halledeyim.
Beni niye çağırdın o zaman? Ne anlatacaktın bana?
Şimdi zamanı değil. Ama söz zamanı gelince anlatacağım.
Zamanımı bekleyeyim bari o zaman.